Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar e, videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce bir tane fake hesap kuruyorsunuz, böyle değişik bir isimle koyabilirsiniz. Ben böyle bir şey yaptım. Şimdi sen profil fotoğrafı koydunuz mu? Ee, gerisi kolay. Şimdi açıklamada verdiğim siteye gireceksiniz. Ondan sonra buradan Instagram ile giriş diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi buradan kullanıcı adımıza bakıyoruz. Buradan kullanıcı e, adınızı bulmanız gerek. Şöyle yazıyorum ben. Hı, buldum. Şimdi şifre yazacağım. Şifreyi de giriyorsunuz. Biraz uzun sürüyor ama çok fazla değil. Birkaç saniyenizi alıyor. Şimdi girdi arkadaşlar. Buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Story görüntülenme, video görüntülenme, kaydetme, her şeyi yapabilirsiniz. İlk önce biz beğeniden başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben göndereceğiniz, bir dakika pardon. Ben e, şu hesaba takipçi olmak istiyorum. Şöyle şu hesaba göndereceğiz. İstediğiniz hesaba gönderebilirsiniz. Ben şu hesaba göndereceğim. Mesela bunun şeyini bir dakika, hangisini şuna mı göndersek? Şuna gönderelim. Bakalım. Tamam, şuna gönderelim ben. Bunun bağlantısını kopyala diyorsunuz. Bağlantıyı kopyala. Kopyaladıktan sonra şuraya geliyorsunuz. Buraya böyle yapıştırın. Gönderi bul deyin. Şimdi gelecek. Geldi mi? Onar onar gönderin arkadaşlar. Onar onar. Bir dakika, ilk önce bunun beğeni sayısına bakalım. Bir dakika. Hmm, beğeni sayısına bakamayacağız değil mi? Kaç? kırk yedi beğenme var şu an. Şu an gönderdik. Bir daha gönderelim. Şimdi yenileyeceğiz sayfayı. Şimdi bakalım. Pardon, biz yanlışlıkla gönderdik. Arkadaşlar şunu gönderecektik. İşte böyle geliyor daha önce zaten gördüğünüz. Şimdi e, takipçi göndereceğiz. Bir tane geldi herhalde. Şimdi takipçi göndereceğiz arkadaşlar. Bakın kırk sekiz oldu. Böyle yavaş yavaş gö- gönderin siz. Her saat e, her saatte yetmiş beş tane, altmış dokuz tane böyle yavaş yavaş gönderebilirsiniz. Şimdi hangi hesabı göndereceğinizi yazacaksınız buraya. Yine ben o hesabı göndereceğim. Kullanıcı bul diyeceğiz.
Şimdi gel arkadaşlar, yine onlar onlar gönderin. Bakın şimdi kaçtı bu? Şu an sekiz yüz on sekiz, sekiz yüz yirmi oldu. sekiz yüz yirmi. Böyle yavaş yavaş gönderin. Bunu beş dakikada bir yenileyin sonra tekrar. Şimdi en önemlisine geldik. İki tane. Şimdi bir kaydetme gönderelim. Bak ara sıra olmuyor. Bak şimdi geldi ama. Şimdi mesela bunu girdik ya. Gönderebil diyoruz. Buna kaç tane kaydetme gönderelim? otuz tane kaydetme gönderelim. otuz. Tabi bunu biz göremeyeceğiz ama ben size hesabı geçtiğim zaman gö- göstereceğim. Bakın. Bakın hepsi takipçi kaydediyor yavaş yavaş. Bir daha basın. Bakın hala geliyor. Yani bunun sayesinde keşfete de çıkabilirsiniz yani. Mesela yüz yazın, gönderim başlat. Tabi çok fazla yazmayın, yavaş yavaş. Yavaş yavaş gönderin. Bu biraz yavaş gidecek çünkü yüz yazdık. Buradan canlı yayına beğeni gönderebiliyorsunuz. Canlı yayına yorum. Bakın baya bir kaydetme geldi. yüz tane yaklaşık. Yavaş yavaş da geliyor hala. Şimdi video görüntüleme yapacağız. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, video like atmayı unutmayın. Video görüntülenmeyi de basalım. Şimdi bakın ben bununla yaklaşık üç bin görüntülenme getirdim videoya. Şimdi şöyle buna bir bin yazalım. Bunu yazabilirsiniz böyle istediğiniz kadar. bin yazın. Böyle gelecektir size. Bakın buradan takip etmeyenleri de bulmaya girebilirsiniz. Beğeni gönderin. Tabi takipçi gönderin. Bu gel gelsin, ben şimdi biraz daha takipçi göndereceğim. Yani yorum gönderebilirsiniz ama yorum gönderdiğimde bir bug var. Önce de siz bir deneyin. Bakın üç bin görüntülenme atabilirsiniz. iki bin sekiz yüz altmış kaydetme atabilirsiniz. Ama bunlar size bağlı. Ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Bekliyoruz. Bu gelecek birazdan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört yüz elli dört görüntülenme oldu. Yani yavaş yavaş geliyor. Şimdi bakın altı yüz altmış altı kaldı. Bunlar böyle yavaş yavaş gelecek. Siz merak etmeyin. Şimdi biraz da takipçi gönderelim ve videoyu sonlandıralım. Daha fazla böyle e, Instagram'la alakalı hileleri istiyorsanız like atmayı unutmayınız.
Şöyle bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan e, bir daha takipçi gönderelim. Video kapatalım. Şimdi size nelerin geldiğini göstereceğim. Beğeni falan. Şöyle onar onar her saatte bir daha krediniz artıyor yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Bakın şu an sekiz yüz yirmi bir, sekiz yüz yirmi dört oldu. Böyle yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Size ilk önce bir takipçi gönderin. Takipçi bittiği zaman beğeniye gelin. Ondan sonra tekrar takipçiye gelin. Böyle yavaş yavaş. Bakın şu an daha kaydetme göndermemiz, yani kredimiz var hala. Biraz daha gönderelim. Keşfete çıkabilirsiniz bunun sayesinde. Keşfetten çıkıp daha fazla takipçi kasabilirsiniz. Yani yüz yazalım biz. Göndermeye başlat dedik. Şimdi diğer hesaba geçip size göstereceğim kaç kaydetme geldiğini. Kaydetme yavaş yavaş gelsin. Biz de görüntülenmeye gelelim. Bir yüz görüntülenme daha verelim. Daha yok ya, bu kadar yeter. Şöyle gelip biraz daha gönderelim, ondan sonra video kapatacağız. Bunu istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka hisselerine gelmesini istiyorsanız da e, like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle hileli videolar gelmesi istiyorsanız da yorumlar yorum yazabilirsiniz. Şimdi izlenme sayısı da gelsin. Bakın hatta ben size göstereyim, şu an sekiz yüz yirmi dört hala. Şöyle kaç oldu? bin üç yüz bir oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beğenme daha göndermedik. kırk dokuz beğenme. İşte böyle yavaş yavaş bir yorum göndermeyi deneyelim mi? Bir de yorum gönderelim. Ama hani denedim olmuyor yorum. Bir daha deneyelim. Bakın şöyle hemen. Gönderi bul diyelim. Şöyle bakın buradaki gönderim başlat deyince işte gelmiyor. Bunu nasıl yapacağımızı ben de bilmiyorum ama araştırıp yapabiliriz. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.